Çin Halk Cumhuriyeti Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nden Kazakistan'a ziyaret. Sincan Uygur Özerk Bölgesi Çin Komünist Parti Komitesi Sekreteri Kazakistan'da temaslarda bulundu.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Sincan Uygur Özerk Bölgesi Çin Komünist Parti Komitesi Sekreteri Ma Xingrui'yi kabul etti. Kazakistan'ın stratejik ortaklık ve dostluk ruhu içinde Çin'le çok yönlü işbirliğini derinleştirmeye büyük önem atfettiğini kaydeden Tokayev, iki ülke arasında her düzeyde siyasi diyaloğun etkin olduğunu vurguladı. Tokayev, Çin'i Kazakistan'ın önemli ticaret ortaklarından biri olarak niteledi. Ma Xingrui de Kazakistan bizim için karşılıklı işbirliğinin öncelikli bir alanıdır. Genel olarak Çin'le Kazakistan arasındaki işbirliği Sincan üzerinden yürütülüyor dedi. Görüşmenin sonunda Tokayev, Sincanlı liderin Kazakistan'a yaptığı ziyaretin bölgeler arası işbirliğinin daha da artırılmasında önemli bir rol oynayacağını belirtti.